Selamun aleyküm cümleten. Öncelikle bu videomu biraz da diğer videoma hani edit falan yapmak istemiyorum videolarıma ama diğer videomu açıklayıcı bir video olsun istedim. Hepimizin bu dünyaya gelmesinin bir nedeni var. Hiçbirimiz bu dünyaya sebepsiz yere gönderilmedik arkadaşlar. Ben kendimin de bu dünyaya gelmemdeki bir nedeni olduğunu düşünüyorum, zaten var. Birilerine yardımcı olmak istiyorum. Birilerine sesimi duyurmak istiyorum. Yardıma ihtiyacı olanlara yardımda bulunmak istiyorum. Şimdi buradan diyeceğim, benim gibi düşünenler varsa demek istediğim, hani kanalıma abone olun. Şu şekilde abone olun diyeceğim diyorum. Buradan yine söylüyorum, kazandığım parayı hiçbir şekilde kendime kullanmayacağım. Yardıma ihtiyacı olanlar yorumlarda bildirsin, yorumlarda söylesin. Bütün parayı ona kullanacağım. Eğer benim gibi düşünüp böyle kanalı buradan para kazanmak isteyen varsa da söylesin. Hani onu da hepimiz birbirimize abone olarak böyle abone sayısını artırarak buradan belirli bir kazanç elde edebiliriz. Bir de sadece kazanç olarak da değil,
Na 800 meter neem de afslag, daarna links afslaan.
sohbet, muhabbet, fikirlerimizi bildirerek, fikir paylaşımında bulunarak birbirimize her konuda yardımcı olabiliriz. Bu videom izlenmese de herkes gibi ben de bu dünyadan bir gün göçüp gideceğim.
Neem de afslag, daarna links afslaan.
Hiç yoktan bu platformda böyle bir videom kalmış olur. Hani belki sonradan, şimdi duyuramayacağım sesimi ama belki sonradan herkes beni duyacak. Bunu söylemek istedim.
Na 300 meter links afslaan.
Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.